Şıp şıp şıp, şıpı şıpı şıp, tıp tıp tıp, tıpı tıpı tıp. Sıska solucan az önce başlayan ve hızla yağan yağmurdan korunmak için yuvasına saklandı. Ayakları olmadığı ve sürüngen bir hayvan olduğu için yuvasına yavaş yavaş gitti. Birazcık da ıslandı tabii ki. Tıp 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 diye düşen yağmur damlalarının sesleri sıska solucanın çok hoşuna gitmişti. Bir süre yağmurun sesini dinledi. Bu sırada acıkmış olduğunu hissederek bir üzümlü kek ve iki tane kiraz yedi. He, az kalsın unutuyordu. Üç tane de mor erik yemişti. Karnı bu yedikleriyle biraz olsun büyümüştü. Artık sıska değildi. Aynanın karşısında göbeğine baktı. Şişman göbeği kendisine çok komik göründü ve gülmeye başladı. <laughs> Amma da çok yemişim diye düşündü. Biraz sonra kapı çaldı ve komşusu Tombul Solucan geldi. Tombul Solucan bir şeyler yemese bile karnı hep kocamandı. Merhaba dostum, yağmur dindi. Seninle şöyle bir yürüyüşe çıkalım mı? Dedi Tombul Solucan tüm sevecenliğiyle. Hem şimdi toprak çok güzel kokuyor diye ekledi. Bizim sıska solucan kabul etti hemen. Çünkü yağmurdan sonraki toprak kokusuna bayılırdı. Birlikte yavaş yavaş sürünerek toprağın üstüne çıkabilmeyi başardılar. Tombul solucan çok yorulmuştu. Nefes nefese kalmıştı. Sıska solucan onun kadar yorulmamıştı. Her yer ıslaktı ama solucanlar böyle havalarda dolaşmayı çok severlerdi. Birlikte derin bir nefes alarak toprak kokusunu içlerine çektiler. Sıska solucan aniden gözlerini kocaman açtı ve toprağın üstündeki büyük ayak izlerini diğer arkadaşına gösterdi. Hey, bu da ne böyle? Çok büyük bir ayak izi bu. Acaba hmm, bu bir ördeğin ayak izi olabilir mi? Diye sordu heyecanla. Tombul solucan, bilmem ki, bu biraz şeye benziyor. Heh, buldum. Bir yılanın ayak izine. Sıska solucan, tombul solucanın bu dediğine çok güldü. <laughs> Tombulcuğum, bir şey unuttun sanırım. Yılanlar da bizim gibi sürüngen hayvanlardır. Onlar da bir yerden bir yere bizim gibi sürünerek gidiyorlar. Bu bir yılanın ayak izi olamaz. Çünkü yılanların ayakları yok, dedi. Tombul solucan kafasını kaşıdı, düşündü, düşündü. Hmm, hmm, heh, buldum şimdi. Bu bir kertenkelenin ayak izi olabilir. Hem onun ayakları da var. O da bir sürüngen hayvan ama onun ayakları var, dedi.
Sıska solucan, ama Tombulcuğum, bu bir kertenkelenin ayak izine göre çok büyük değil mi sence de? Kertenkelenin ayağı bu kadar büyük olmaz ki. Hem de yerde birden çok ayak izi olması gerekirdi. Kertenkelenin dört tane ayağı var ama burada sadece iki ayak izi var, dedi. İkisi de düşündüler. Düşündüler, daha çok düşündüler. Ama bir türlü ayak izinin kime ait olduğunu bulamadılar. Biraz çamurda oynamaya karar verdiler. Çamurun içine batıp çıkmak çok hoşlarına gitti. Bahçede oynayan başkaları da vardı. Bir anne bahçeye çıkıp tam da Tombul'un ve Sıska'nın çamurla oynadığı yere yöneldi. Ayakkabılarıyla çamura bastı. Çocukları eve çağırdı. Zehra, Çağlar, hadi bakalım yemek hazır çocuklar, diye seslendi. Sıska ve Tombul birbirlerine baktılar. Ayak izlerinin kime ait olduğunu buldular. Sence bu ayak izleri kime ait?